Abi sigara kokusunu bastırmak için bir şey yapıyor musun? Vallahi kardeşim ben sigara kokmuyorum ya. <laughs> Kızı sevdim, konuşmak için arkadaşımı gönderdim. Arkadaşım yanına çağırdı beni, kızla konuşmak için konuştum falan. <laughs> İki de yaralı adam. Abi için okur musun? Of arkadaşlar kafam karıştı ya. Hepiniz aynı kıza aşık gibisiniz amına koyayım. 8 tane donate var. 8'i başka hikaye. O onu gel dedi git dedi geldiğinden sonra geldim arkadaşımla geldi. O bana bir bakış attı. Ben dedim ki o bakıştan sonra kesin bana aşıktır. Ne çıkardım yüzüğü, eğildim önünde, evlen benimle dedim. Bana siktiri çekti. Niye böyle yaptın? Yanımda otursun ensesinden tutarım. Oğlum kendine gel lan derim. Kendine gel derim. Abi burası klinik mi ya? Oğlum güzel bir şey. Ben bundan rahatsızlık duymuyorum. Sabaha kadar dinlerim. Ben çok seviyorum dertleşmeyi ya. Ama konular milattan önceki halim yani. Hani <laughs> yakalayamıyorum. Ortaokulda bir kız bana baktığı zaman ne hissettiğimi, ona anlam yükleyip yüklemeyeceğimi hatırlamıyorum. Bana baktı. Ha, çok güzel kız, aşığım. Benimle evlenir misin? Böyle hikayeler var yani. Sevgi zayıflık göstergesidir. Siktir lan, öyle bir şey yok. Slayer götünden atma, hangi film izledin ama. Formikarium çizimi ne zaman yaparsın peki abi? Ne bileyim lan, o karınca çiftliğinde falan yaparım belki onu. Bir durun, donate atmayın ya. Abim bunu da gör, kurban olduğum bir şey sormak istiyorum abim. Sende de kilo kaybına bağlı olarak belinde rahatlama oldu mu? Oldu. Merhaba abi, İbrahim amca da yaşlandı. İnsanın yaşlanıp bir şeyler yapmaya pek hevesi olmuyor. Daha da yaşlanmadan bir yayına katılır mı? Oğlum ne alakası var? Babam ne? Benim babamın yayınıma çıkmasıyla. Aslan gibi adam, ne yaşlanması ya? <laughs> Arkadaşlar bana daha donate atmayın. Yayın yapmak istiyorum. Donate bırakıyorum. Donate okumayacağım. Bundan sonra atılan donate'lerden sorumlu değil. Bugün atmayın bana ya. Başka yayıncılar atın oğlum. Destek olun. Bana atmayın amına koyayım. Abi geçen hafta benimki